Merhaba arkadaşlar, kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar ve sevgiler. Sizlere nefis bir köfte tarifi hazırlayacağım. Hem lezzetli hem de çok kolay. Bu yediğiniz en lezzetli köfte tarifi olacak arkadaşlar. Şimdi beş yüz gram kıymamı büyükçe bir kaseye alıyorum. Bir tane yumurta ekliyorum. üç yemek kaşığı galeta unu ekliyorum. Karabiber, pul biber, kırmızı biber, damak zevkine göre tuz, bir tane ince doğranmış kuru soğan, yarım kapya biber, bir tane de yeşil biberi ince ince doğradım küçük küçük, onu da ilave edelim. Bir tutam maydanoz. Şimdi köftemi eşit bir şekilde iyice karıştırıyorum. İsterseniz elinizle de yoğurabilirsiniz. İyice özleşene kadar karıştıralım. Köftemi iyice özleşene kadar karıştırdım. Şimdi hazırlamaya geçiyorum. Tavama yaklaşık yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Şimdi şöyle köftemizden dolu dolu bir kaşık alalım. Elimizde şekil verelim. Şöyle biraz bastıralım. Köftemiz kızarırken dağılmasın. Hafiften de yasladıktan sonra tavamıza yerleştirelim. Son köftemi de yerleştirdikten sonra pişirmeye geçiyorum. Tavamı ocağıma aldım arkadaşlar. Köftelerimi alt üst nar gibi kızartıyorum. Kızaran köftelerimi ters çeviriyorum. Köftelerimin diğer tarafı da kızardıktan sonra domates sosu ekleyeceğim. Domates sosunun içerisine baharatlardan ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben yazdan hazırlarken baharatlardan eklemiştim. Şimdi biraz daha eklersem fazla olacak. Siz sevdiğiniz baharatlardan sosuna ekleyebilirsiniz. Şimdi şöyle köftelerimin üzerinden birer kaşığı koyuyorum. Birer yemek kaşığı ekledikten sonra kısık ateşte bir beş dakika pişireceğim.
Tavama uygun bir tane kapak kapatıyorum. Bir beş dakika kısık ateşte pişiriyorum. Köftelerimi bir beş dakika daha sosuyla pişirdikten sonra ocağımı kapatıp servise geçiyorum. Köftemi pirinç pilavıyla servis ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, köftemiz nefis mi nefis oldu. Patatesle birlikte de servis ederseniz çok lezzetli oluyor. Şöyle de bir içinin lezzetini sizlere göstermek istiyorum. Lokum gibi anne tarifi arkadaşlar. İnşallah sizler de dener ve tarifimizden memnun kalırsınız. Evet arkadaşlar, bugünlük de bir tarifimin sonuna geldim. Beğendiyseniz paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.